Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile keskin nişancı modundayız. Nereye gideceğimi düşünüyorum. Henüz bulamadım. Şu evlere bir gideyim ben. Bakın ne var ne yok oralarda da ona göre bir yere gideriz. Belki 4 tane eve bir gideyim ben. 4-5 tane var. Birisi daha geliyor gel. Gel hele gelsin. Hele bir gelsin. Gelsin. Abo abo ortalık karıştı, millet hep buraya attı. Öyle bir yere niyetlendim ki millet hep buraya attı. Bir dakika. Strateji yapacağım. İnşallah tutacak. Hop tutar tutar, inşallah tutuyor. Şu işarette bir iptal edeyim. Adam buraya girmiş ya, elemanlar buraya girmiş. Nerede dolaşıyor? Bir dakika bir dakika. Şimdi neredesin sen? Adam kayboldu. Hani daha iyi teleport şeyi ne oluyor? Minecraft'ta olurdu böyle bir yere. Şifre yapıp bir yere uçardık. Öyle bir şey yaptı bu dayı. Kayboldu. Daha ne yapıyor ya? Ben noob sen noob, ikimiz de birbirimizi vuramıyoruz. Çok şükür. Yani noobluğun ötesi bir şey bu ama birisi sıkıyor. Yani yapmayın böyle terbiyesizlik yapmayın yani. Salın 2 dakika, 2 dakika sal. Sal 2 dakika sal. Bekle geliyorum. Şuraya bir mevzi alayım. Yo yo içme içme. Şimdi bu değil, hep aynı silahlar mı çıktı ya bize de?
Geliyorum, beklesin. Bekle, geliyorum sen. Sen orada bekle, ben geliyorum, beklesin. Bir şey yapıp geleceğim, beklesin. Bunu ver. Oo bak bu. Bunun içinde almam mı? Alırım. Yakın ya. Hangi terbiyesizlik yapıyor ya? Bak oğlum, akıllı olun. Sizi bulmayayım. Bulursam sizi deşerim. Bu sıkan bize mi sıkıyor? Hiç görünürde adam da yok. Bunu da buna bir takak. 6 gitsin. 4 lazım şu anlık değil. Ama benim anlamadığım şey bu dayı nereye gitti? Yani ışınlanıyorsun da ya kardeş, yani böyle yakın bir yere ışınlanıyor. Tövbe estağfurullah. Başımıza bela açacak yani. Orada ortalık karıştı. Nerede o dayı? O sıkan adam nerede? Artık öyle birisi yok. Biraz geç davrandım. Bu yüzden özür dilerim ama öyle birisi yok yani. Siz var gibi sanıyorsunuz ama yok yani. Bazıları beni arıyorlar şimdi. Bugün bazıları beni arıyormuş. Diyormuş sen eski keskin nişancılardan mısın, doğru mu? Doğru da ya, yaşlandık dedi. Aha birisi geliyor. İş gitti. İş iyice karışıyor. Nerede o? Oğlum bak. Oyun mu oynuyorum ben de, ne abi? Allah Allah. Sanki benimle oyun oynuyorlar. Her neyse şimdi bir strateji yapmamız lazım. Alana gitmemiz lazım. Bunda bir şey var mı diye. Şu an bize lazım, şu anlık yok. Her neyse biz gidelim. Çok oldu.
Allah Allah. Ben bunu niye tek de vuramadım bu sefer? Hayret. O arkadan da gelen var ha. Gelenler dolu bu arada. Maşallah akıyorlar. Sen ona sık, ben de sana sıkayım, olmaz mı? Siz birbirinize sıkın, ben de size sıkayım, olmaz mı? Şimdi kim o arkadan gelen birisi var. Şimdilik seni bırakayım. Önde koşan nereye gitti ya? Tövbe tövbe. Adam kayboldu. O değil, burada açıkta kalıyoruz ya. Böyle gören olur mu bizi? İnşallah olmaz. Ama ben şu yoldan bir şeye bakıp geleceğim. Bir şeye bir bakıp geliyorum. Bak yakınlarda birisi var. Biz yatak burada biraz bekleyek. Yeni bir alan gelene kadar biz bekleyeceğiz. Şöyle bu otların tam içine doğru bir gireyim. İnşallah gözükmeyiz. Şu karşı tarafta yolun, şuradaki yolun karşısında birisi var ama kim o? Deniz tarafında birisi var. O aşikar da. Şu evin mevzi alan var mı? Vardır. İlla vardır. Bak. Yanlışla çıktım ya. Başımıza açtığımız bela bak. Bir tane içim lazım olur. Olur mu olur. Şimdi burada bekleyek bak. Yeni alan versin. Biz de oraya giderik. Aha, millet birbirini de... Aa, birisi alana gitti. Şimdilik. Arkadan koşu yapan yok. Tövbe estağfurullah. Allah Allah.
Tövbe estağfurullah. Bütün mermi şu an boşa ah ya. Bir sefer Allah Allah. Dedim işte paslandık biz. Ben diyorum kimse inanmıyor. Biz paslandık. Yani olur ya, yaşlılıkta öyle şeyler olur. Yani şimdi paslandık diye adamı da vuramayacak değiliz ya. Çok şükür elhamdülillah. 2-3 saat uğraştık ama vurduk ama asıl sorun şimdi başlıyor. Şimdi bir dalalım içeri. Görüp de bizim gölgemize sıkan olmasın. Az bir nefes alsın bizim dayı. Geri dal içeri. Geliyor alan. Çok tehlikeli geliyor. Bekle alan lütfen yapma yapma yapma. Yetişeceğim sana inşallah. Geliyorum. Gitme. Abo çok şükür. O değil, nasıl yere geldin arkadaş? Şöyle yatayım ben yere de bir yatayım. Yatayım yatayım. Şimdi bir iptal et, yatayım ben. Şuna bak ya, iki kişi kaldı bunlar, neredeler? Bu taraflarda kimse yok. Yavaş yavaş alana doğru gidek biz. Çok şükür iki kişi kaldı. Ona da bir destek, onlar da bir destek. Aslında şöyle yapın, siz ikiniz birbirinizi bir vurun. Kalanınızı da ben vururum inşallah. Şimdi bazen böyle uyanık olmak lazım oyunda. Şimdi bak.
Yani onun yaptığı terbiyesizlik değil mi şimdi? Yani öleceğini bile bile bana sıkıyor ya. Olmaz yani, böyle şeyler olmaz mı? Şu odaya bir gireyim, şuradaki kulübeye de yatayım. 2 dakika bir dinlenim ya. Alan dayı da geliyor ama. Ya birinciyiz ya ikinciyiz bakın. Şu an size bunu söyleyebilirim. Oh, buraya birisi girmiş. O değil, bura alanın dışında kalıyor. Dayı bizi görmeden bizim bir yere girmemiz lazım. Aha ben gördüm onu. Allah Allah, topal havası oynuyor ya. Topal. Seni gidi topal. Seni gidi topal. Allah Allah. Seni gidi topal. Allah Allah Allah. Adam topal havası oynuyor oğlum bizle. Kaçın lan oğlum. Kaç oğlum kaç, sen alanda kal. Aa, strateji buna derler işte. Strateji buna derler. Ne oldu? Topal havası oynuyordum ben de. Sen ne gidi topal. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.